Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size sini kebabı yapacağım. Gerekli malzemelerim bir kilo patlıcanım, yarım kilo kuşbaşı, iki adet domates, altı adet sivri biber, bir çorba kaşığı salça, yarım çay bardağı da sıvı yağ kullanacağım. Öncelikle patlıcanlarımı alaca bir şekilde soyacağım arkadaşlar. Soydum arkadaşlar. Şu şekilde bir parmak kalınlığında patlıcanlarımı dilimliyorum. Dilimlemiş olduğum patlıcanlarımı tuzlu suyun içerisinde bir on on beş dakika kadar bekleteceğim. Patlıcanlarım tuzu çıkana kadar arkadaşlar acısı tuzlu suya koydum. Domateslerimi ince ince dilimliyorum. Domateslerimi dilimledim. Şimdi biberlerimi içlerini şöyle temizliyorum. Patlıcanlarımı yıkadım arkadaşlar. Acısını aldıktan sonra şu şekil bir tane patlıcan, bir tane kuşbaşı et, tekrar bir patlıcan, bir tane domates, bir tane patlıcan, bir tane etimden koyuyorum tekrar. Şöyle bir domates daha koydum. Bir tane et, bir tane domates, aynı şiş ızgara gibi arkadaşlar. Bir tane patlıcan, bir tane et, bir tane domates, bir tane biber, bir tane patlıcan.
Tepsimi doldurdum arkadaşlar. Şimdi üzerine sosunu hazırlayacağım. Bir kaşık domates salçamın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Şimdi suyuna bir çay bardağı da su. Yapmış olduğum bu harcı da şöyle üzerine gezdiriyorum. En üstüne de kalan biberlerimi, domateslerimi ilave edeceğim. Şöyle. Şimdi iki yüz elli derece ısıtmış olduğum fırınımda yirmi dakika pişireceğim. iki yüz elli derecede ısıtmış olduğum fırınıma kebabımı koydum arkadaşlar. yirmi dakika, yirmi beş dakika kadar pişmesi yeterlidir. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. yirmi dakika. Ben yirmi beş dakika bekledim. yirmi dakika dedim ama yemeğimiz hazır. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Afiyet olsun. Videomu izlediyseniz abone olup beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.